Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda beyaz kiraz reçeli yapacağız arkadaşlar. Diğer bir adı da sarı kiraz. Öncelikle sapını kopararak bir filtekeyle çekirdeğini çıkaracağım. Filtekeyle çekirdeğini çıkarmak çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pipetle de çıkartılıyor. Yalnız öncelikle bir kaba ben çeşme suyu aldım ve iki kaşık da limon suyu suya karıştırdıktan sonra çekirdeğini aldığım kirazlarımı içine atıyorum. Kararmaması için gördüğünüz gibi kolaylıkla çekirdeğini çıkarabiliyorum. Kirazlarımı önceden yıkadım birkaç suda. Çünkü çekirdeğini çıkardıktan sonra kirazlarımızı yıkama şansımız olmayacak arkadaşlar. Çekirdeğini çıkardıktan sonra yıkarsak kirazlarımızın içine su dolar. Reçel pişirirken de çok sulanır. Gördüğünüz gibi filtekeyle çok kolaylıkla çekirdeğini çıkarabiliyorum. Şöyle bir çay kaşığıyla da çıkarabilirim. Çay kaşığının arkası biraz böyle ince olduğu için kaşıkla da kolaylıkla çıkarabilirim çekirdeğini. Ve bu şekilde de fazla zamanımızı almayacak arkadaşlar çekirdeği çıkarma işlemi. Kiraz çekirdeklerini çıkarırken arkadaşlar bu şekilde filteke de kullanabilirsiniz. Orta boy bir filtekeyle de kolaylıkla çekirdekler çıkarabiliyorum. Ve ince uçlu da çay kaşığıyla da kolaylıkla çekirdeklerini çıkarabiliyoruz. Çay kaşığının ucuyla çok da kolay çıkıyor. Bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Yalnız çekirdeğini çıkardığımız kirazlarımız arkadaşlar mutlaka limonlu suya koyun ki kararmasın. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kararma olmuyor limonlu suda.
Çekirdeğini temizleme işlemi bitinceye kadar limonlu suya atalım. Diğer yandan limonlu suda beklettiğim kirazlarımı süzgeçle alıyorum. Suyunu süzdürerek tencereme bırakıyorum. Bu şekilde kararmasına izin vermiyoruz. Tencereme aldığım kirazımın üzerine bir su bardağı toz şekerini ilave ediyorum. Ve bu şekilde de diğerlerini temizle, diğer kalan kirazlarımı temizleyene kadar hem kirazlarımın kararmasını önlemiş oluyorum. Hem de zaten kat kat şeker dökeceğiz kirazlarımızı arkadaşlar. Kirazımın diğer kalanını da temizledikten sonra tekrar tencereme alıyorum. Limonlu sudan çıkarıp biraz süzdürelim. Ve üzerine tekrar şeker ilavesi ediyorum. Benim kirazım üç kilo arkadaşlar. üç kiloya üç kilo kiraza toplamda iki buçuk kilo şeker ilave edeceğim. Bu arada kirazımda hiç kararma olmadı. Limonlu suda beklettiğim için. Diğer kalan şekerin miktarını da kirazın üzerini kapatıncaya kadar şekeri ilave ediyorum. Şeker aralarına girsin. Ve bu şekilde en az bir üç dört saat bekleteceğim arkadaşlar. Vaktiniz varsa bir gecede dolapta bekletebilirsiniz. Ben bir üç dört saat kadar bekletip tekrar geleceğim. Kirazımı şekerde beklettikten sonra dört saate yakın beklettim arkadaşlar. Şekeri tamamen eridi.
Ve artık ocağıma alabilirim. Reçelimin altını yaktıktan sonra şöyle kenarlarından hafifçe karıştıralım. Erimeyen şekerler de varsa çabucak erisin. Fazla karıştırmaya da gerek yok. Bu arada reçelimizi de pişirirken hiçbir şekilde kapağını kapatmıyoruz arkadaşlar. Reçel çok çabuk taşacağı için kapağını kapatmayalım. Reçelim artık kaynamaya başladı ve bu arada da köpürüyor tabii ki arkadaşlar. Tam taşma aşamasına geldi. Köpüğünü alıp hemen orta ateşe alacağım. Köpüklerini alıp bitirdikten sonra da o zaman ondan sonra da taşmaz. Kolay kolay taşmaz arkadaşlar. Köpüklendikçe daha hızlı taşacaktır. Bu yüzden köpüğünü alalım. Reçelim epeyce koyulaştıktan sonra bir yemek kaşığı limon suyu döküyorum. Ve bir çay kaşığı da limon tuzu. Tekrar bir karıştırıyorum. beş altı dakika daha pişirmem yeterli olacak arkadaşlar. Reçelimin köpükleri artık irileşmeye başladı ve pişme sürecini yavaş yavaş tamamlıyor. Şöyle hafifçe kenarlarını da içe doğru bastıralım. Limon suyunu ve limon tuzunu da ekledikten sonra çok çabuk kıvam alıyor arkadaşlar. E, altını kapatmaya bir sekiz on dakika kala limon tuzunu ve limon suyunu ekleyince çok güzel kıvam alıyor çabucak ve harika bir pişme sürecinde tamamlamış oluyor. Piştiğini kontrol etmek için ayrı bir tabağıma şöyle bir kaşık kadar alıyorum. Tabağıma koyduğum reçelimi bir soğutup kıvamına bakacağım. Reçelimi kontrol ediyorum. Kıvamı bir iki üç dakika daha pişerse yeterli olacak arkadaşlar. Bu şekilde rengi de kıvamı da çok güzel oldu. Artık köpükleri tamamen irileşmeye başladı ve kirazlar da tamamen üstüne çıkmaya başladı. Kirazlar suyunun üstüne çıktıysa bil ki arkadaşlar, bilelim ki artık pişmiştir. Pişerken bile kıvamını anlayabiliyoruz arkadaşlar. Köpükler çok irileşti ve kirazlar da üstüne çıktı suyun ve artık reçelimiz pişti. Altını kapatıyorum. Altını kapattım, soğumaya bırakıyorum reçelimi.
Bugün de mutfağımda beyaz kiraz reçeli yaptık arkadaşlar. Diğer bir adı da sarı kiraz. Bazı yörelerde beyaz kiraz, bazı yörelerde de sarı kiraz deniyor. E, tadı ve lezzeti görseliyle de kahvaltı sofralarınıza renk katacak, sizi iştahlandıracak e, çok mükemmel bir reçel yaptık arkadaşlar. Yapımı da çok kolay, lezzeti de harika bir reçel tarifi sizlerle de paylaştım. Gördüğünüz gibi kıvamı, rengi çok harika oldu. Kolaylıkla siz de deneyebilirsiniz. Bu kirazın vakti de çok çabuk geçiyor. Tam mevsimiyken yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Evinizden huzur, mutfağınızdan bereket, bedeninizden de sağlığınız eksik olmasın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Başka videolarımda, başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.